Sevgili ikizler ve yükselen ikizler burcu, sizin için daha da önemli bir aydayız. Tabii ki Uranüs ikizlere geçiyor. E, zihninizin dalgalanması, uzun zamandır bilinçaltında biriktirdiğiniz konular, belki de özgürleştiğiniz, belki de kendinizi daha spiritüel hissettiğiniz, belki de kapalı alanlarda kalmaktan ötürü kendinizi özgürleştiremediğiniz alanlarda bir özgürleşmeye imza atıyor olacaksınız. Evet, imza atıyorsunuz diyorum. Bir evlilikten, bir birliktelikten, bir ortaklıktan özgürleşmek ya da ya da özgürlüğünüzden artık özgürleşip bir evlilik durumuna gitmek ya da bir ortaklık yapmakla ilgili toplum önündeki alanınız değişiyor. Kendinizde yapmam dediğiniz, değiştirmem dediğiniz bir şeyi değiştiriyor olabilirsiniz. İkizler aslında çok sabittir. Çok kolay kolay yerlerini değiştiremez. Yaşam alanlarını, çalıştığı işleri ve düzenlerini değiştiremez ama bu Uranüs ikizler geçişi böyle değil. Çalıştığınız alanları, yaşam alanlarınızı, hayata dair beklentilerinizi değiştiriyor olacaksınız. E, Venüs de ikizlere geçecek. Karizmanız daha çok büyüyor olacak sevgili ikizler ve yükselen ikizler burcu. Dolayısıyla karizmanızın büyüdüğü yerde eski ilişkiler, eski konuşmalar, eski iletişim tarzları, belki de çok fazla yapay konular size artık yeterli gelmiyor olacak. Kendinizi farklı alanlara ilerletmek isteyeceksiniz. on Temmuz'da yaşayacağınız dolunayla beraber hukuksal konular gündeme gelebilir, miras konuları gündeme gelebilir ve burada da bir aydınlanma yaşayabilirsiniz. Yani şöyle söyleyebilirim. Temmuz ayı sizin için bir duygusal kırılma, bir özgürleşme, özgünleşme ayı olarak hayatınızda çok önemli bir yere imza atıyor olacak. Ve fakat şunu belirtmek isterim size. Uranüs geçici olarak, yani ufak bir e, fragman gösteriyor olacak hayatınızda. Sonrasında tekrardan retroladığı zaman da burada vereceğiniz kararlardan pişman olmayınız. Temmuz ayında altına imza attığınız her şeyle ilgili Eylül ayında tekrardan dönüp bakmak, tekrar bu konularla ilgilenmek istemiyorsanız buralara çok dikkat ediniz lütfen. Çünkü Merkür Retrosu da sizi biraz zorlayacak zihinsel alanlarınızda, kardeşlerle ilgili konularda birazcık zorlaştırabilir, yoğunlaştırabilir ve oraları idare etmek durumunda kalabilirsiniz. Ama dediğim gibi bir duygudan, bir sözden, bir cümleden özgürleşeceksiniz ve hayatınız bambaşka yerlere doğru gidiyor olacak. Toplum önündeki karizmanızı yeniliyorsunuz. Daha çekici, daha sözünüzün geçtiği, daha kendinizi gösterebildiğiniz, ilişkiniz yoksa ilişkilere dair kendinizi daha ifade edebildiğiniz, sizin zaten net çizgileriniz vardır dışarıdan görünen ama içeriden yoktur. O içerideki net çizgileri de hayırlarınızı daha net çizebilirsiniz ve hedefinize doğru daha kararlı bir şekilde gidebilirsiniz. Dediğim gibi Temmuz ayında vereceğiniz kararlar Eylül ayında tekrar etmek ve onun üzerinden geçmek istemiyorsanız iki kez düşünün, iki kez karar verin. Aniden marjinal bir şekilde hayatınızda değişiklik, bir forma dönüştürmek istiyorsanız da durup üç dakika nefesini unutmayınız. üç dakika derin nefes alınız. Bu konu sizi ileride mutlu edecekse buna dair o değişikliği hayatınıza katınız. E tabii ki tecrübe bu, yapacak bir şey yok. Uranüs devrimler gezegeni sizin önemli alanlarınıza ve tetik noktalarınıza geldiğinde sizi bir şeyden özgürleştirecek. Bu kendinize dair düşünce kalıpları, duygu kalıpları olmakla beraber belki de içsel alanlarınızda prangalarla tutulduğunuz bir doğrunuzdan da özgürleştirebilir.
Yani bu ayın tamamen konusu sizsiniz, size dair, yakın çevrenize dair hayat alanlarınızın yeniden düzenlenmesi. Yurt dışına çıkmam diyorsunuz, belki de taşınmam diyorsunuz, şehrimi değiştiremem diyorsanız bir kez daha düşünün sevgili ikizler ve yükselen ikizler burcu. Burada yeni alanlara doğru, şanslı fırsatlara doğru ilerlemek için mükemmel bir aydasınız. Sadece bir şeyleri iki kere düşünerek adım atarsanız sizin için harika olur. Mucizevi bir ay, bereketli bir ay geçirmeniz dileğimle.